Bugün 10 Kasım. Sevgiyle, özlemle anıyoruz. Peki tam olarak neyi özlüyoruz? Atatürk'ü mü, Atatürk dönemini mi? Ben 16 yaşında bir Türk genciyim ve anlayacağınız kadarıyla kendim ikisini de görmedim. Ama internet ve kitaplar var. O zaman da o kişinin neler yaptığını öğrenebileceğiniz yüzlerce kaynak bulabilirsiniz. Ama benim için bu özlem çoğunlukla bunlara değil, daha çok Atatürk'ün fikirlerine dayanıyor. Z kuşağı dediğimiz 1997-2012 yılları arası doğan çocuklar için toplum farklı düşüncelere sahip. Kimi geleceği bize emanet ederken kimi bizden umudu tamamen kesmiş durumda ki bana göre kendi yetiştirdiği toplumdan umudu kesmek hem geçmişini hem geleceğini yoka saymaktır. O yüzden Atatürk'ün şu sözlerini düşünürüm. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu ila ve idame edecek sizsiniz. Atatürk en büyük ve en önemli eserini bana, bize gençliğe emanet etmiş, bizden umudu kesmemişti. Aynı bizden kesmediği gibi ilimden de umudu kesmemiş, birçok bilim insanına yardımı dokunurken onlara fırsat ve çalışma alanları yaratmayı hep öncelikli bulmuştur. Atatürk döneminde astronomi dalında Hakkı Akyol, Mustafa Aytaç ve Orkan Altan gibi isimler ekleyebilirken, matematik dalında ise Sabri Gürtop, Ali Hikmet Tungay gibi birçok bilim insanına fırsat ve destek vermiş, vefatından sonra ise birçok bilim insanına ilham olmayı başarmıştır. Bilim kadar spora da önem veren Atatürk, Türk milletine sporun her dalıyla uğraşılması ve başarılı olunmasını tavsiye etmiştir. Ayrıca Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk spor kongresini toplamış, bu kongrede Türk sporunun gelişimi için projeler hazırlamıştır. Atatürk sporda sadece erkekleri değil, kadınları da görmek istiyordu. Bunun üzerine 1926 yılında Ömer Besim Koşalı ile birlikte çalışmalar yaptı ve spora ilk kadın atletleri soktu. Bu süreçte Nermin Tahsin, Emine Abdullah, Mübeccel Hüsamettin gösterdikleri başarılarla ilk Türk kadın sporcular oldu. Uğradığı okullarda spor salonu eksikliği görünce okul yönetimine kızar ve sporun her yaştan herkese öğretilmesi ve sporun herkese aşılanması gerektiğini söyleyerek o okula spor salonu inşa ettirirdi. Kendisi vefatından sonra bile geriye spor için birçok eser bırakmış ve birçok sporcuya ilham olmuştur. Atatürk sanatı seven, sanatçılara değer veren ve onları destekleyen bir insandı. Cumhuriyet'in ilanından sonra ülkemizde müzik türlerinin sevilmesini ve müzik kültürümüzde yer almasını sağlamak amacıyla yapılan çalışmalara önderlik etmiştir. Ülkemizde müzik sanatının gelişmesi için bütün olanaktan kullanmıştır. Sanatın bir toplumun ilerlemesindeki öneminin ve vazgeçilmezliğinin bilincinde olan Atatürk, bu düşüncesini şu sözlerle ifade etmiştir. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Atatürk'ün tiyatro, bale, edebiyat, heykeltıraşlık, mimari, resim, müzik gibi sanat dallarıyla ve sanatçılarla ilgilenmesi, onları desteklemesi Atatürk'ün sanatla çok yakın bir ilişki içinde olduğunun göstergesidir.
Atatürk çocukluğundan itibaren sanata ilgi duymuş ve sanatın bazı dallarıyla çok yakından ilgilenmiştir. Cumhuriyetin kuruluşunun ardından toplumsal dehasını bir kez daha göstererek Türk ulusunun kültürel alanda da gelişimin şart olduğunu belirtmiş, kültür ve sanat alanında da birçok yenilik getirmiştir. Atatürk, Safiye Ayla, İsmail Galip Arcan, Bedia Muvahhit, Behzat Butak, Cezmi Ar ve Mesut Cemil gibi birçok ismi desteklemiş ve yardımcı olmuştur. Peki tüm bu anlattıklarımın benim hayatıma katkısı nedir? Atatürk'ün zamanında ilim ve eğitime yaptığı yatırımlar sayesinde bugün gördüğüm eğitimi görüyor ve haberlerde Türklerin başarılarını uyanıyorum. Atatürk'ün zamanında spora yaptığı yatırımlar sayesinde ampute futbol takımımız, Türkiye basketbol takımımız ve birçok milli sporcularımızın başarılarıyla gurur duyuyor, sporu her gün daha da seviyorum. Atatürk'ün zamanında sanata yaptığı yatırımlar sayesinde birçok yazarlarımızın kitaplarını okuyor, birçok şarkıcımızın şarkılarını dinliyor ve uzun zamandır yaşayan birçok tiyatro oyununun tadını çıkartıyorum. Tüm bu yaptıkları için her zaman ve her yerde Atatürk'e müteşekkir kalacağım.